Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinizde papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefondan ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan bilin ki üzerinizde bir papaz işlemi vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsa, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.